Ama matematikte birazcık zorlandım.
8. sınıf öğrencilerine yönelik düzenlenen teog sınavını değerlendiren eğitimciler, tek başına sınav değil, yazılı yerine geçen not sistemi olduğuna dikkat çekti.
Hem de öğrencilerimize geçmiş olsun demek istiyorum. İnşallah ümit ettiklerini, çünkü çok çalıştılar, çok mücadele etti öğrencilerimiz. İnşallah ümit ettiklerini alırlar.
Eğitimci Mahmut Çatlık, örneğin Türkçe, matematik ve fende ikinci yazılı yerine geçer. Din kültürü ve sosyal bilgilerde birinci yazılı yerine geçer. Temel anlamda öğrencilerimiz gördüğü konulardan çıkan soruların yer aldığı bir sistem. Fen bilgisinin tamamında birebir konu dağılımı geldi dedi.
Hem de öğrencilerimize geçmiş olsun demek istiyorum. İnşallah ümit ettiklerini, çünkü çok çalıştılar, çok mücadele etti öğrencilerimiz. İnşallah ümit ettiklerini alırlar. Şimdi tabii bu sınava yaklaşık 1 milyonun üzerinde öğrencimiz girdi. Tabii normalde teog tamamen tek başına bir sınav değil, aynı zamanda bir yazılı yerine geçen de bir not sistemidir. Örneğin Türkçe, matematik ve fende ikinci yazılı yerine geçer. Din kültürü ve sosyal bilgilerde birinci yazılı yerine geçer. Öncelikle tabii bu notlar çok önemli.
Düzenli, ezbersiz ve günlük çalışmanın sınava büyük etkeni olduğunu belirten Çatlık, teog sınavının öğrencilerinin ilk aşaması olduğundan dolayı çok önemli olduğunu söyledi. Eğitimci Şaban Varol, öğrencilerin ilk günkü oturumunda zorlandıklarını, ikinci oturumu daha kolay bulduklarını ifade ettiklerini belirterek 8 yıllık eğitimin değerlendirilmesi olarak kabul edildiğini söyledi.
Türkiye genelinde bütün 8. sınıf öğrencilerimiz hayatlarının <clears throat> belki de ilk ve önemli bir sınavını bitirmiş oluyoruz. Türkçe, matematik ve din sınavına girdiler. Dün biraz zorlandıklarını söylemişlerdi öğrenciler. Türkçe'de ve matematikte soruların biraz zor olduğunu belirttiler bize. Din dersiyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşadıklarını düşünmüyoruz ki o kendilerinin ruh hallerinde bu yansımıştı. Bugün fen, sosyal ve İngilizce sınavına girdiler. Bugün sınavların biraz daha kolay, biraz daha rahat geçtiklerini söylediler.